Kütahya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Erkan Sağlam ilk kez böyle bir açıklama yaptı. Kütahya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Erkan Sağlam, Kütahya protokolüne tüm siyasi partilere ve sivil toplum örgütlerine neler dedi neler. Kütahya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Erkan Sağlam, Kütahya'da son zamanlarda eline kağıt parçası ve telefon alan gazeteciyim diye kişilerin türediğini, gazeteci olmak, gazetecilik mesleği öyle basit bir şey değil dedi. Kütahya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Erkan Sağlam, bu işi uzun yıllarca meslek olarak yapan, yıllarca gazete işletmeciliği yapanların ve muhabir olarak çalışan ve Kütahya Gazeteciler Cemiyeti'ne üye olanların gazeteci olduğunu söyledi. Kütahya'da son zamanlarda eline kağıt parçası ve telefon alan gazeteciyim diye kişilerin türediğini söyleyen Kütahya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Erkan Sağlam, tüm siyasi partiler, tüm sivil toplum örgütleri toplantılarına sadece Kütahya Gazeteciler Cemiyeti'ne üye olan gazetecilere davet etmeleri çağrısında bulundu. Kütahya'da ayrıca sosyal medyada bazı gruplar kurarak gazeteciyim diyen insanların da türediğini söyleyen Kütahya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Erkan Sağlam, Kütahya halkının Kütahya Gazeteciler Cemiyeti'ne üye olan gazetecilerin internet haber siteleri ve YouTube haber kanalları ve sosyal medya hesapları var. Kütahya halkı bu hesapları takip ederek Kütahya gündemini ve günlük haberleri takip etmeleri çağrısında bulundu.